Müsaade var mı geçebilirim?
Saygıdeğer divan üyeleri, değerli büyüklerim, sevgili kardeşlerim, ben engelli milletvekili aday adayınız Hanife Tunca. 1971 yılında Akyazı'nın Hasan Bey köyünde Kalaycı Dursun Usta'nın 7 çocuğundan en küçüğü olarak dünyaya geldim. Elhamdülillah. İlkokulu aynı köyde, ortaokulu Yozgat İmam Hatip Lisesi'nin ortaokul bölümünde, liseyi ise Şirin ilçem Akyazı'da tamamladım. Siyasi çalışmalarıma lise yıllarımda Akyazı Refah Partisi kadın kollarında başladım. Evlenip İstanbul'a yerleştikten sonra bu kutlu yoldaki çalışmalarım mahalle teşkilatlarında, Başakşehir AK Parti kurucu ilçe kadın kollarında devam etti. Engelliler Komisyonu'nu kurarak engellilerin sorunları ve çözüm yolları hakkında belediyemizle ortak çalışmalara imza attık. Partimizin düzenlediği programlarda sunuculuk yaptık. Başarılı da olduk elhamdülillah. Değerli katılımcılar, ben engelli kardeşiniz olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde uzun süre halkla ilişkiler uzmanı olarak çalıştım. İki evlada sahibim. AK Parti kurucularından Sayın Harun Karaca'nın koordinatörlüğünde seçimlerde birçok milletvekili adayımızı kendisi de dahil olmak üzere meclise yollamanın haklı sevincini yaşadım. İnşallah sizler de bu kardeşinizin aynı sevinci yaşamasına vesile olursunuz. Teşkilatçılığı bu camia içinde emekleyerek abilerimden, ablalarımdan, temelden öğrenerek yetiştim. Bundan dolayı teşkilatçılıkta kendime son derece güveniyorum. Bu konuda alçak gönüllü olmak istemiyorum. Bu konuda ayrıcalıklı olduğumu düşünüyorum. Gelelim can alıcı konuya. Sayın Hanife Tunca, güzel söyledin de biz seni milletvekili olarak seçersek, şayet sana yetki verilirse Sakarya'mız için ne yapacaksın diye bana bir soru yöneltirseniz, efendim Sayın İl Başkanımla, Sayın ilçe belediyelerimizle, Sayın ilçe başkanlarımızla birlikte ortaklaşa Sakarya'nın sorunlarını masaya yatırıp, sorunlara birlikte düşünüp ortaklaşa bir karar vereceğimize, bu yolda bir çözüm bulacağımıza inanıyorum.
Sözlerimi bağlamak istiyorum. Süremiz bitmiş. Ben ne yatıma, ne katıma, ne zenginliğime, ne varlığıma güvenerek huzurunuza geldim. Köylü Dursun'un kızı olarak doğdum. Kocaelili Fikret'in eşi olarak hayatıma devam ediyorum. Kardeşiniz olarak sadece Allah'a ve siz hemşerilerime güvenerek bu kutlu yola çıktım. Allah utandırmasın. Diğer arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Saygıdeğer gönüldaşlarım, bir konuda benim çok önemsediğim bir konuda size vurgu yapmak istiyorum. Ben emanetinize asla ihanet etmem. Esselamu Aleyküm.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.